Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Duisburg Calais yapacağız. Bu sefer yine jete kalkacağız. Bakalım önümüze bu geçenki gibi trollcüler gelecek mi? Yanımda yeğen var.
Bakalım bu sefer beni geçebilecek misin?
Hazır mısın yeğen?
Hazırım. Bakalım bu sefer beni geçebilecek misin?
He?
Bakalım bu sefer beni geçebilecek misin?
İnşallah geçerim. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Önden alayım seni. Hadi bakalım.
Tamamdır. Ay ay. Ya bu Duisburg'u hiç beğenmedim ben ya. Vallahi çok karışık oldu ya. Ben
Götün mü yırtıldı?
ben beğendim.
Yavşak herif. Bekliyoruz işte yolumuzda. O arkadaş da geliyor peşimizde.
Sen çok iyi niyetli bir insansın abi. Herkese yol veriyorsun vallahi ya. Hep de bu yüzden arkada kalıyorsun.
Yol vermezler kardeşim, yol vermezler.
Ben vermem abi. Hmm.
Kardeşim sana dönüş yapacağım, bekle. Yazıyorsun oradan da.
Yani Alfa Romeo'cu abi ben bir sağa döneceğim yani haberin olsun da. Bir kaçsam mı acaba kenara? Heh, şöyle. Yani kusura bakmayacaksın.
Berkan.
Ha
Döneceğiz lan. Aa, yolu kaçırdım.
ya. Vallahi ben kaptırdım gidiyorum abi.
Vallahi yolu kaçırdım. <laughs> Bu ikinci oldu, yemin ediyorum. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Neredesin lan?
Sağa çektim bekliyorum.
Çık çık.
Değil mi? Tamam.
Çık çık.
Belli ki gene trollcüler gelecek bize.
Bakacağız.
Abi benim niye kasıyor bilgisayar ya? Ona lan niye dörtlü yaktınız orada? Hani Berkan seni göremedim ben.
Ben çok ilerideyim ha.
Sen bayağı gittin o zaman.
Yok çok da değil ya. E Ben yola çıktım yani. Yol kalayı sola çıktım onu söyleyeyim sana.
Burada trafik var la.
Abi benim burada akıyor yol.
Giriş ana baba günü. La la amına koyayım, önümdeki de laglı ya. Biz var ya siksen yetişemem amına koyayım. Yemin ediyorum yetişemem ben. Yine arkada kaldık. Oh, trafiğe de kilitlendik. Vallahi trafiğe de kaldık. Ne yapıyorduk?
Neredesin ki sen ya?
Duisburg'u çıktığımız yol var ya.
Hı.
Çıkar çıkmaz az bir ilerledik. Oradan sonra trafiğe kaldık.
Aa gördüm ben seni.
Bayağı var değil mi aramız?
Hmm. Arkanda dolu mu senin?
Dolu.
Çok mu?
Çok.
Ben çıkayım abi o zaman.
Niye?
Çok doluysa.
He?
Çok doluysa arkan.
Sen neredesin ki?
Aa, görüyorum ben seni haritada.
İnceden çık.
Aa, Tamam. Sen benim önüme geç de.
Çık çık çık. Ben seni gördüm, çık.
Tamam çıkıyorum.
Şu geçince çık. Oha.
Amına koyayım ya. Sen geç beni geç. Ben seni ben seni sollayacağım.
Çık la, çık la.
Sen beni geç.
Niye çıkmadın ki?
Heh, tamam geçtim işte bak. Bak bak. Bir şey olmadı. Çıktım arkandan. Hı. Aramızda sadece bir tane Skoda var. O da o, o Skoda herhalde la abi.
Yemin et, ne yazıyor?
Kırmızı la o da herhalde.
Üstünde ne yazıyor? Ne bir şey la, yabancı bir ismi vardı.
Bir dakika yaklaşayım da biraz bakayım. Yaklaşamıyorum ki son gaz gidiyorsunuz. Frene mi bastın sen?
Hayır.
Vallahi kırmızı biliyor musun o da? Ama arkanda.
Babam da mı tırcıydı diyecektim ama alakası yok. Şunu ben geçsem nasıl olur? Karşıdan gelen var.
Aa o şey değil la Skoda değilmiş.
Öndekine tampon yapıyorum. Tampon.
Görüyorum. Öndeki,
Karşıdan bayağı gelen var ha.
öndeki Skoda değilmiş Alfa Romeo.
Oğlum bu niye kasıyor ya? İnternette bir sıkıntı mı var acaba? Çok kasıyor la.
Allah Allah. Hı. Oğlum yürü lan yürü.
Adam nasıl yürüsün oğlum? Ben,
Hayır laglı laglı bir duruyor bir gidiyor. Kaza yaptıracak.
benim önümdeki salak gitmese o nasıl gitsin?
Hayır ondan değil laglı ya adam. Bir önümde oluyor bir duruyor bir gidiyor.
Otobüsçü bizi biçecek resmen.
E yeter bu kadar avans abi size ya. Ya sollama vakti gelmedi mi?
Sollayacağım sollayacağım da. Karşıdan bir sürü araba geliyor. Hatta şeye geldik.
Frene.
Berkan töbe töbe sollayamayız.
Obo.
Benim sıkıntı abi.
Ah! Kardeş hakkını helal et. Götten biraz öpüştürdük ama.
Ben de öpüştürdüm abi vallahi sana. Sen de kusura bakma.
<laughs> Adam adam durdu. <laughs> Ne oluyor la dedi. <laughs>
Sana biraz vurmuş olabilirim.
Abi benzinlik de niye böyle oluyor ya? Ben bunu ne yapıp ettim? Şeyin orada geçmem lazım. Treni geçince geçmem lazım. Berkan sakın sollama, burası çok tehlikeli. Hatırlıyor musun buradaki kazamı? Alo.
Hatırlıyorum hatırlıyorum. Burası çok tehlikeli diyorum. <clears throat>
Niye konuşmuyorsun oğlum?
Ölüyorum abi can çekişiyorum ya.
Can mı çekişiyorsun?
He, öksürmekten.
Hasta mısın?
Hı hı. Ben gider abi. Polat Alemdar.
Oğlum karşıdan gelen var lan.
Berkan kaçar.
Karşıdan gelen var lan.
Gelsin abi. Karşıdan gelen yok abi, adam duruyor ya. Ne gelmesi sen de.
Ya senin frenine s-
Hop. Berkan Öztürk Erdoğan Kaya'yı böyle sollar. Hem de iki tane tır aynı anda. İzleriz. Ay ay.
Ama YouTube'da izle.
Hı.
Diyeceksin ki ne mal adamlar var.
Zaten. Ama yalan mı? Tertemiz sollamadım mı sizin ikinize?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Burada da trafik var. Allah kahretsin.
Arabanın hasarına bak ya. yüzde otuz bir ya. Cenabet rakam. Sıçtık ya. <laughs> Abi bende mi sıkıntı var? Çalış, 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 çalış. <coughs> Gaz veriyorum ki arabayı stop etmesin. Çok hızlı ve tehlikeliyim. Allah Allah.
Ne trafik be kardeş.
Çalış. Stop edecek zaman değil, çalış.
Önde tren var herhalde ya.
Tren yoluna geldik oğlum.
Hmm. Karşıdan tır da gelmiyor ama. Dedim ve gel.
Tren bekliyor da ondan gelmiyor.
Hı.
Berkan.
Hı.
Sollamaya kalkacakmışsın gibi geliyor bana. Yok, sen değilmişsin.
Ben değilim abi, ben öyle şeyler yapmam böyle yani. Stop etti amına koyayım. Hayır, biraz bekleyin. Tır çalışsın. Gideriz. Acelemiz yok. Hadi amına koyayım çalışsana.
<laughs>
Ben de amına bokunu çıkardım. La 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 la. Oğlum Skodacı. Rahatsız mısın orada, niye duruyorsun kardeşim? Hı.
Ay ben senin amına koyayım, lagını sikeyim senin ben. Abi hep beni buluyor ya. Yemin ediyorum var ya, hep beni buluyor ya. Amına soktumun evlat. Laglısın, oyunda ne işin var amına. Git internet faturanı yatır amına koy. Birisi tam çıkacağım anda gelir oraya bir takılır. Arabanın havası biter. Bu su kaynağının da var ya, bu huyunu sevmiyorum işte amına koy.
Havası çabuk mu bitiyor?
Çabuk bitiyor ya.
Hava uyarısı ben niye hiç almıyorum abi?
Ne?
Ben hiç sürerken almıyorum hava uyarısı falan.
Sende kapalıdır da o.
<clears throat>
Benzinlikte ne olur ne olmaz abi. Şöyle ben bir geleyim şu tarafa. Malın biri çıkar. Öküzün mal, mal çok yani bu oyunda. Arkadaşlar. Harbi çok yani. Laglı pezevenk ya. Yemin ediyorum var ya bak. Verme abi yol. Verme abi. Verme. Git inadına inadına üstüne git. Vermeyin abi yol. Bak bak bak.
Sen geçtin mi abi?
Geçemedim daha. Yürü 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 yürü. Yürü. Ananı sikeyim senin ananı. Amına kodumu çocuğu. Anton. Geçiyorsan geç hadi geç.
Ettirdi bana ya. Sen orada dur admin. Hiçbir sik yapma, sen admin değilsin galiba. Ben sana o yolu verirsem beni siksinler. Siktir git yavşak. Siktir lan. Amına koyduğumu çocuğu seni. Vermiyorum lan. Vermiyorum oğlum. Vermiyorum. Amcık ağızlı vermiyorum. Vermeyeceğim oğlum o yolu sana. Vermeyeceğim yani, inat etme. Siktir git başka yerde oyna şimdi. Amcana soktum. Ya abi siz de ne mal adamsınız. Yürüyün ya. Adam önüne alıp alıp duruyor ya. O işi bir geç. O işi bir geç kardeşim benim. O işi bir geç Sukadacı. Ağlayacağım ya. Yemin ediyorum oturup ağlayacağım. Hala yol veriyor önündekine ya. Abi ne mal adamsın sen ya. Admin geldi çok şükür. Şunu da banla. Şunu da banla. Allah'ını banla ya. Kurban olduğum Allah'ım ya.
Ha geldin mi?
Bir şey diyeceğim olmayacak ya. Yemin ederim var ya bak.
Kime?
Evet arkadaşlar. Gergin bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendine iyi bak. Yen. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Tamam. Sen de abi, hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Hadi kendinize iyi bakın. Sağ olun. Sağlıcakla kalın.